İdris aleyhisselam, Kur'an'da adı geçen yirmi beş peygamberden biri. Kadim kaynaklarda adı Hanuh olarak geçer. Kendine inen vahiylerden ve kendinden önceki peygamber Şit aleyhisselam ve Adem aleyhisselamın sayfelerinden çok ders yaptığı için kendisine İdris denilmiştir. Kendisine otuz sayfa vahiy gelmişti. Babil'de doğdu. üç yüz yetmiş beş yıllık bir ömür yaşadığı söylenir. Beyaz tenli, uzun boylu, geniş omuzlu ve güzel yüzlüydü. Konuşması kibar ve nazikçeydi. Hazreti İdris çokça ders veriyordu. Sadece ibadetten bahsetmiyor, insanlara farklı ilimleri de öğretiyordu. Kavmine kalemle yazı yazmayı ve iğne ile dikiş dikmeyi öğretmişti. Terzilerin piridir İdris aleyhisselam. İnsanlık tarihinde ilk kez iğne ile dikiş diken, ilk kez elbise dikip giyen oydu. Ondan önceki insanlar hayvan derileri ve kürkleri giyerlerdi. Bütün ilimler ona öğretilmişti. Allah ona göklerin terkiplerini, neden meydana geldiklerini, yıldızlarla alakalı derin bilgileri, senelerin sayısını ve hesap ilmini öğretti. İnsanlara fen ilminden, tıp ilminden ders veriyordu. Pek çok kişiye hikmet ve matematik dersleri veriyordu. Eski Yunanlılar ve daha sonra gelen filozoflar fizik, kimya ve tıp bilgilerini İdris Aleyhisselam'ın kitabından aldılar. İnsanlara şehir kurmak sanatını ve idarecilik ilmini öğretti. yüz şehir kurdu. Bunların en küçüğü Diyarbakır yakınında bulunan Reha şehridir. Her millette öğrendikleri bu kaidelere göre kendi bölgelerinde pek çok şehirler kurdu. Kendisine üç büyük nimet verilmiştir. Peygamberlik, sultanlık ve hikmet. İnsanlar Adem Aleyhisselam'dan sonra çok bozuldular. İdris Aleyhisselam Kabil'in soyundan gelen bir topluluğa peygamber olarak gönderildi. Kabiloğulları her türlü kötülüğün ve günahın işlendiği bir topluluktu. Onlara Allah'ın emir ve yasaklarını bildirdi ve Allah'a kulluk etmeleri gerektiğini sabırla anlattı. İdris Aleyhisselam kavmine kendisinden sonra olacak Nuh tufanı gibi bazı olayları anlattı. Bazı gelecek peygamberleri ve son peygamber olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi tarif etti, anlattı. Binlerce yıl öteden aşkla bahsetti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan. Onun aşkı zaman tanımaz bir yakıcılıktadır. İdris Aleyhisselam peygamber olduğunu ispat eden birçok mucize de gösterdi. Fakat kendisine kavminden pek az kimse itaat etti. Pek çoğu ise karşı geldi. Kendine inanan bin kişilik kavmini mukaddes dağa çıkardı. Oradan Kabiloğullarının günahkar beldelerine inmemelerini nasihat etti. Zamanla kavminin bir kısmı Kabiloğullarının kadınlarının cazibesine kapılıp bu emre uymamaya başladı. Bunun üzerine İdris Aleyhisselam yaşamış olduğu Babil diyarından Mısır'a hicret etti. Kendisine iman edenlerle birlikte burada yerleşti. Allah ona yetmiş iki lisanla konuşmayı nasip etti. Her kavmi kendi lisanıyla hak dine davet etti. Harp aletleri yapıp kafirlerle cihat etti. İdris Aleyhisselam uzun seneler insanları hak dine davet etti. Yeryüzünün meskun yerlerini dört bölgeye ayırıp her birine bir vekil tayin etti. İdris Aleyhisselam haftanın üç günü halkla ilgilenir, onların sorularını cevaplar, müşküllerini halleder. Dört günde kendisini kimsenin bulamayacağı bir yerde ibadete çekilirdi.
Çok fazla ibadet ederdi. Bir gün güneş taşıyan meleklerin vazifesini tefekkür edip onlara salat etti ve Rabbinden onlarla tanışmayı murad etti. Melek insan suretinde kendisini ziyaret etti. Birbirlerini gıyaben seven iki dost olarak görüştüler, tanıştılar, dualaştılar. Hazreti İdris bir de ölüm meleği Azrail aleyhisselama çok selam gönderdi. Ona olan muhabbetini kendisine bildirmelerini söyledi. Onu ayrı bir sevdiğini söyledi. Azrail aleyhisselam bu selamı alınca çok memnun oldu. Zira İdris aleyhisselam sema ehli olan melake arasında çok meşhurdu. Tüm melekler ona hayrandı. Allah'ın peygamberini çok severlerdi. Azrail aleyhisselam Allah'ın izniyle insan suretine girdi. Halktan gizlenerek bir mağarada ibadete çekilmek için dağa tırmanan Hazreti İdris'in yanına geldi Hazreti Azrail. Hazreti İdris beni nasıl bulabildin diye şaşırdı. Azrail aleyhisselam insan suretine girmişti. Dedi ki ey Allah'ın peygamberi, bana izin verin ben de sizinle beraber ibadet edeyim. İdris aleyhisselam sen benimle ibadet etmeye dayanamazsın. Yorulur, acıkır, güçsüz düşersin deyince ey Allah'ın peygamberi ben de sizin gibi bir kulum. Bana bir şans verin, sizinle ibadet etme şerefinden mahrum etmeyin dedi. Şefkatli peygamber dayanamadı, kabul etti. Beraber giderlerken bir çobanın otlattığı bir sürüye denk geldiler. Azrail aleyhisselam dedi ey Allah'ın peygamberi, bu sürüden süt sağalım, akşam yiyecek bir şey bulamayız, bununla orucumuzu açarız deyince İdris aleyhisselam katiyen olmaz. Allah rızkımıza kefil, o rızkımızı gönderir. Bize düşmez onun peşine düşmek. Sakın bir daha böyle bir istekte bulunma dedi. İnsan kılığındaki Azrail tamam dedi sessizce. Baktı ki İdris aleyhisselamın teslimiyeti benzersiz. Takdir etti böylesi bir tevekkülü. Akşam oldu, hava karardı. Gerçekten de Allah rızıklarını gönderdi. Allah isterse gökten sofra indirir peygamber için. Kur'an'da da Hazreti İsa'ya gökten sofra indirilmesi Maide suresinde anlatılıyor. Olmamış bir şey değil yani. Maide zaten sofra demek. İdris Aleyhisselam'ın önüne rızık gelince Azrail Aleyhisselam'ı davet etti. Hadi gel buyur sofraya diye. Azrail Aleyhisselam dedi ey Allah'ın peygamberi hiç canım çekmiyor, siz buyurun. İdris Aleyhisselam baktı ki sabahki süt istemesi kendisi için değilmiş. Takdir etti. Fakat kendisi bir hayli acıktığı için Allah'ın bu ikramından yedi. Sonra gece ibadete koyuldular. İdris Aleyhisselam baktı ki bu zat hiç yorulmak bilmiyor. Kendisinden daha çok ibadet ediyor. Hayret içinde kaldı. Sonra ertesi gün bir bağdan geçerlerken yine Hazreti Azrail dedi. Ey Allah'ın peygamberi, bu üzümlerden bir salkım alsak da akşam orucumuzu onunla açsak. Akşam vakti başka yiyecek bulamayız. Hazreti İdris yine karşı çıktı. Katiyen olmaz. Allah rızkımıza kefildir. O rızkımızı gönderecektir. Bize düşmez onun peşine düşmek. Sakın bir daha böyle bir istekte bulunma demedim mi? Hazreti Azrail tamam dedi yine sessizce. Hazreti İdris'i sınıyordu ve her test edişinde ona olan muhabbeti artıyordu. İbadetine, kulluğuna hayran kalmıştı. Yine akşam oldu. Hazreti İdris dua etti, rızık geldi. Yine Azrail Aleyhisselam'ı buyur etti. Azrail Aleyhisselam yine ey Allah'ın peygamberi hiç canım çekmiyor, siz buyurun dedi. Hazreti İdris duraksadı. Kendisi yemesi olmaz. Bu zat nasıl yemeden durabiliyor hayret etti. Demek üzümü kendisine istemiyormuş dedi. Gece olunca yine sabaha kadar ibadet ettiler, namaz kıldılar. İdris Aleyhisselam'a yorgunluk çöktü bir süre sonra uykusu geldi, bir parça uyudu. Gözünü bir açtı ki diğer zat hala namaz kılıyor. Ne yemek yiyor, ne uyku uyuyor.
İdris Aleyhisselam şaşırdı. Yanına gitti. Canım kudret elinde olan Allah aşkı için doğru söyle. Sen insan değilsin değil mi dedi. Azrail Aleyhisselam gülümsedi. Doğru dedi. Ben Ademoğullarından değilim. Öyleyse kimsin? Ben dedi ölüm meleğiyim. İdris Aleyhisselam bir anda ciddileşti. Hakkımda bir emir mi var yoksa dedi. Biliyorsunuz Azrail Aleyhisselam'ı gören korkar. Azrail Aleyhisselam hayır dedi. Eğer emir üzere gelseydim böyle gezemezdiniz. Göz açtırmazdım. Lakin ey Allah'ın peygamberi, size olan muhabbetimden Allah'a niyaz ettim, size eşlik edeyim diye Allah da izin verdi. İdris Aleyhisselam sordu. Üç gündür beraber geziyoruz. Yanımdan hiç ayrılmadın. O kadar mahlukat içinde üç gündür hiç ölen olmadı mı? Sana nübüvvet veren Allah hakkı için oldu ey Allah'ın peygamberi. Ama benim için onun kolaylığı bir sofraya oturan adamın sofradan bir şey alması kadardır. Sizin yanınızda doğuda batıda nerede olursa olsun bir nefsin canını almak emredildiğinde bana böylesine kolaydır. Sizin yanınızda olup da bir yandan o canları alıyordum dedi. İdris Aleyhisselam dedi ki nasıl sen beni seviyorsun ve Allah'tan yanımda olmak istedin, benim de senden bazı isteklerim var. Yapar mısın? Hazreti Azrail dedi ki ne istersen iste ey Allah'ın peygamberi. İdris Aleyhisselam dedi ki ey ölüm meleği, istiyorum ki ölümün acısını bana bir tattırasın. Ruhumu şöyle bir cesedimden ayır. Ölümü tadayım. Sonra tekrar ruhumu bana geri iade edersin. Hazreti Azrail Allah istemeden ben ruhunu alamam. Alsam da o istemeden geri veremem. Peki siz neden bunu istiyorsunuz? İdris Aleyhisselam dedi ki ibadetlerimde daha çok gayrete gelmek için istiyorum. İbadet ederken uykum geliyor bazen ama ölümü tadarsam uykum hiç gelmez dedi. Azrail Aleyhisselam sen iyi bir şey istiyorsun. Allah'ın peygamberi izin ver Rabbime niyaz edeyim dedi. Allah'tan istedi. Allah da kabul etti. Ölüm meleği İdris Aleyhisselam'ın canını aldı. İdris peygamber düştü, vefat etti. Sonra Allah ruhunu ona iade etti. İdris Aleyhisselam alnındaki teri sildi. Bir sıkıntıdan terlemişti. Azrail Aleyhisselam sordu. Ey Allah'ın peygamberi, ölümü nasıl buldun? Ey ölüm meleği dedi. Ben çok rivayetlerden, vahiylerden ölümü duymuştum ama böylesi çetin, böylesi zor olduğunu bilmiyordum. Koyunun postunu canlı canlı soymak gibi acı geldi dedi. Allahu Ekber. Kim bilir bizim ölümümüz nasıl olacak dostlar. Rabbim bize ölümü kolaylaştırsın, ölümün acısını tattırmasın. Şunu da bilmek lazım. Mesela şehitler öldüğünü bilmez. Ölüm acısı onlara sinek ısırığı gibidir. Her gün Esselamu aleyke ya eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu deyin. Bunu yüz sefer her gün diyen öldüğünü hiç fark etmeden ölür diye rivayet var. Buradan tavsiye ederiz. Kur'an talebesi, ilim talebesi olmaya çalışalım. Mesela bu okuduğumuz nurlar bizi bir ömür Kur'an'ı talebe ediyor. Kur'an talebesi öldüğünde şehit hükmündedir. Hatta üstad anlatıyor. Sarf ve nahiv ilimleriyle meşgul bir Kur'an talebesi ölünce münker ve nekir gelmiş. Düşünün, normalde canı Allah alır ama buna üç tane perde yaratmıştır. Mesela ölüm sebebi hastalıklar, kazalar, musibetler, bunlar birer perdedir. Adam kanserden öldü deriz, Azrail'den öldü demeyiz. İtirazımız direkt Allah'a gitmez. Azrail'e de gitmez. Bu şekilde hastalıklara, musibetlere, kazalara şikayetlerimiz, itirazlarımız gider. Çünkü sevdiği ölen insanlar o anlık itiraz ederler. Allah'ın azametine laf etseler belki neticesi, faturası çok fena olacak. Allah'ın gazabına düşecekler. Ama kansere, ama trafiğe yöneltiyor o öfkesini. Hatta Azrail aleyhisselam ölümle vazifelendirilince Allah'a demiş: senin ibadın, kulların benden küsecekler ya Rabbi. Allah da ona seninle onlar arasında hastalıklar ve musibetler perdesini yarattım. Senden değil onlardan şekva şikayet edecekler demiş. Kısacası ölüm sebebi olan şeyler birer perde olduğu gibi Azrail de bir perdedir. Bu sarf ve nahiv ilmiyle meşgul olan talebeye de münker nekir gelmiş. Yani dünyevi sebebi atlamış, öldüğünü bilmiyor. Herhangi bir kaza, musibet, hastalık bunu atlamış. Azrail'i de görmemiş, o perdeyi de atlamış, ikinci perdeyi de atlamış. Çünkü şehit. Münker nekir sorgu melekleri hatta öğretmenleri suretinde görünmüş. Rabbin kim sorusunu sormuşlar ona. Men Rabbuke demişler. O da sarf nahivle meşgul ya, özne yüklemini soruyorlar zannetmiş. Sarf nahive göre cevap vermiş. Men müptedadır, Rabbuke onun haberidir. Kolay bir sual sordunuz, daha zorunu sorun demiş. O sırada orada hazır bulunan kabir ehlini görebilen kerametli bir evliya varmış. Olayı görünce gülmüş. Hatta melekler de gülmüş. Hatta rahmet ilahiye de tebessüme gelmiş. Bu kişi azaptan kurtulmuş. Demek ki günahları olan biriymiş. Ve ebedi rahmete girmiş. Bizler de ölümün acısından korkuyorsak, günahlarımız da varsa tüm gayretimizle Kur'an'ı öğrenmeye ve öğretmeye bir ömür fasılasız devam edelim. Çünkü çokça Kur'an hakikatleri okuyalım, tefsir okuyalım, risale okuyalım bir ömür. Gelelim İdris Aleyhisselam ile Azrail'in dostluğuna. Hazreti Azrail üzülmüş. Ey Allah'ın nebisi, ben sana böyle misafir olmaya geldim. Acı çektirmek istemezdim demiş. Hazreti İdris, bir isteğim daha var. Bir de cehennemi çok merak ediyorum demiş. Hazreti Azrail, ey Allah'ın nebisi, Allah seni cehenneminden uzak etsin. Neden görmek istiyorsun deyince İdris Aleyhisselam, Allah'tan daha çok korkayım da ibadetlerimde gayretim artsın diye demiş. Azrail Aleyhisselam olur demiş. Allah'a niyaz etmiş. Allah da kabul etmiş. Azrail Aleyhisselam İdris peygamberi kanadına sarıp sarmalamış, cehenneme götürmüş. Cehennemin kapısını çalınca cehennem bekçisi olan melek kapıyı açmış. Karşısında Azrail'i görünce korkmuş. Hakkımda hüküm mü var demiş. Tüm mahlukat bundan korkar. Ayette de denildiği üzere küllü nefsin zâikatül mevt. Her canlı ölümü tadacaktır. Sadece insanlar değil. Hayır demiş Hazreti Azrail. Allah'ın izniyle İdris peygamber cehennemi görmek istedi. Bir kapı aç, kenarından bakacağız demiş. Malik yani cehennem bekçisi iğne deliği kadar küçücük bir yer açmış. Öyle bir ses, öyle bir gürültü, öyle bir ateş, öyle bir koku çıkmış ki İdris Aleyhisselam korku ve dehşetinden düşüp bayılmış. Azrail Aleyhisselam hemen kapatın kapatın demiş. Böyle dehşetli işte dostlar. Rabbim hepimizi bir an bile girmekten korusun.
Bir namaz kılmamak seksen sene azap demektir. Allah muhafaza. İdris Aleyhisselam kendine gelince ya Nebiyallah ben sana bu korkuyu yaşatmak istemezdim. Nasıl buldunuz diye cehennem hakkında sorunca İdris Aleyhisselam çok vahiylerden, rivayetlerden duymuştum ama bu kadar dehşetli olduğunu bilmiyordum demiş. Ey ölüm meleği, bir hacetim daha kaldı. Bir de cennete beni götür de bir de orayı göreyim demiş. Azrail Aleyhisselam ey Allah'ın peygamberi sen zaten cennetle müjdelendin. Allah'ın en sevgili kullarındansın. Zaten bir gün o cennete gireceksin. Neden şimdi istiyorsun demiş. İdris Aleyhisselam kullukta teşvikim artsın, cennete aşkım artsın diye istiyorum demiş. Azrail Aleyhisselam niyaz etti. Allah kabul etti. İdris Aleyhisselam bu sefer de cennete götürdü. Melekler kapıyı açınca İdris Aleyhisselam büyülendi. Serinlik, hoş kokular, reyhanlar, tatlı esintiler, güzel görüntüleriyle baş döndüren benzersiz bir güzelliği vardı cennetin. Ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne kalbi beşere daha önce böyle bir güzellik hutur etmiş. Benzersiz bir güzellik. İdris Aleyhisselam ey ölüm meleği biraz içeri girsek olur mu? Şu ağacın yanına kadar mesela girsek olur mu demiş. Ve meyvelerden yemek istemiş. Azrail şevkle kabul etmiş, götürmüş. İdris Aleyhisselam içeri girip meyvelerden yiyince bir de suyundan içelim daha çok isteğim artar demiş. Suyundan da içmiş. Azrail Aleyhisselam bakmış ki bir hayli vakit geçti. Allah'ın peygamberi, Allah zaten din gününde seni cennete sokacak. Haydi şimdi çıkış vakti geldi demiş. İdris Aleyhisselam cennet ağacının bir dalından eliyle böyle sıkıca tutmuş. Ey ölüm meleği, vallahi buradan çıkmam. Beni çıkarmaya çalışırsan da seninle mücadele ederim demiş. Azrail şaşırmış. Baktı ki İdris Aleyhisselam ciddi. Allah'a niyazda bulunmuş. Ya Rabbi benim böyle bir yetkim yok. Onu da çıkaramıyorum. Ne yapayım? Allah buyurmuş. Onunla muhakeme yap. İkiniz de delillerinizi ortaya koyun. Eğer o seni yenerse orada kalsın. Eğer sen onu yenersen oradan çıksın. Hazreti Azrail durumu ona bildirmiş. Bana ne delil getireceksin demiş. İdris Aleyhisselam o engin ilmiyle sıralamış. Ayetlerden delil getireceğim. Küllü nefsin zâikatül mevt. Her canlı ölümü tadacaktır. Ben de ölümü tattım mı? Tattım. Peki ayette geçiyor. Cennete girenler diyecekler ki bize artık ölüm yok. E ben de cennete girdim. Bana bir daha ölüm yok demeye hakkım var. Allah'ın bir kulunu iki kere öldüreceğine dair ayet var mı? Yok dedi Azrail. Hepiniz cehenneme uğrayacaksınız diye ayet var. Ben de uğradım mı? Uğradın dedi Azrail. Peygamber bile olsa herkes cehenneme uğrayacak arkadaşlar. Sırat cehenneme ait olduğu için, sırat cehennemin üstünde kurulu olduğu için sırattan geçerek cennete gidilecek. Tabi geçilebilirse. Hatta müminler geçerken cehennem diyecek ki ey Allah'ın kulu çabuk geç, imanının nuru ateşimi söndürüyor. Ama kafir geçerken alevleri göklere yükselecek sıratta. Allah sıratı kolayca geçenlerden eylesin. Yani herkes bir uğramış olacak. İdris Aleyhisselam da uğradı. Bu ayetin hükmü de tamam oldu. Sonra devam etti. Hem Allah buyuruyor cennet ehli cennetten çıkarılacak değildir diyor. Ben de cennet ehli değil miyim? Öyleyse buradan çıkarılamam.
Azrail cevap veremedi. Allah'a niyaz etti. Ya Rab, ben bunlara ne cevap vereyim? Allah buyurdu ki İdris kulum seni mağlup etti. İzzetim ve celalim hakkı için ben ezeli ilmimde daha onu yaratmadan biliyordum ki senin elinle bir kere ölecek, dirilecek, bir daha da ölmeyecek. Bunu ilmimle bildiğim için kaderimde yazmıştım. Cennete gireceği ve oradan çıkmayacağı da kaderde yazılıdır. Öyleyse onu bırak ey ölüm meleği, orada kalsın. Ve böylece İdris aleyhisselam cennete yerleşti. Bir gün gelecek. Allah'ın diğer kulları da ölecekler. Hesaba çekilecekler. Kimileri affedilmiş olacak. Sırattan yıldırım hızında geçecek. Kimileri de günahların altında ezilecek. Allah'a hesap veremeyecek. Keşke toprak olsaydım diyecek. Sırattan geçemeyecek ve tepe taklak cehenneme yuvarlanacak. Kimisi orada milyonlarca yıl kalacak. Kimisi ise ebediyen kalacak. Bir saniyesine bile tahammül edilemeyen o azap diyarı cehennemden Allah'a sığınmalı. Bir de düşünün ki bütün ömrünüzü İdris Aleyhisselam gibi yaşamışsınız. Ölümü kolayca atlatmışsınız. Hesabınızı kolayca vermişsiniz. Ne kul hakkı var üstünüzde ne gıybet. Affedilmiş olarak ibadet dolu, hizmet dolu bir ömürle Allah'a varmışsınız. Her şey geride kalmış. Azap yok, sıkıntı yok. Ebedi lezzet ve saadet diyarında güllerin efendisi, nebiler serveri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile komşu olup cennet sofralarında oturmak üzere Allah sizi davet ediyor. Fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Haydi buyurun cennetime diyor. Cennet Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın elinden tutarak onun gözlerinin içine gülerek yürüyorsunuz. İstemez miydiniz? Bu hayal için bile gayret etmeye değmez mi? Peki şimdi İdris Aleyhisselam yerinde cennette olmak istemez miydiniz? Öyleyse onun gibi yaşamanıza engel olan nedir? Cennet ücretini mi beğenmiyorsunuz? Cehennem cezasından mı korkmuyorsunuz? Rabbim tüm günahlarımızı affetsin ve bizi azabın hiçbir türlüsüne uğratmasın. Allah'a emanet olun.